İşte o kara kız, bu Lunchbox'un sahibi, onlar işte böyle elinde ateşlerle o Özgür Altop'un babasının e, sandalını yaktılar. Adamı yaktılar yani. Yak, yakmak istediler. Yaktılar. Yarısını yakmışlar işte, ne bileyim nasıl yaptılarsa. E, bu Serkan Çilesiz de var onların aralarında. E, onlar da işte sonradan kandırmışlar milleti. Kadını ölü olarak göstermişler. Bence e, şahit koruma programına almışlar herhalde karıyı. O da işte kafasına göre yalan söylüyor. İşte Helena Can'la. Onların polisleri de Adem Akova. E, İngiltere'ye bağlı işte onlar da. Aslında bunlar da o e, Prince e, şey e, kraliçe ailesi Lady Diana'yı öldüren şahıslar bunlar işte. Araba kazası süsü vererek. Çünkü e, onların yaptığı plan kağıdını ben o zamanları polislere vermiştim. Bak dedim, bunlar böyle yapacak. Duydum onları, yazdım yeteri kadar yazdığımı. Alman polisine verdim. Terörle mücadeleye. Türkiye'ye verdim. İşte bazı onlara da dedim öbür ülkelere de söyleyin. Ama işte bu dosya e, çöp attılar yani bütün dosyaları, bir konteyner dolusu. Goya ben İspanya'da değilmişim diye Yaşar Dağlı'yı göstererek neden olarak işte orada bizim araştırma yöntemi yazıyordu. Öylelikle de işte bu suçlar e, teröristler öğrenmiş nasıl yani ne, ne- ellerinde ne var da bunlar hani onları tutuklatacaklar diye. Çoğunlukla işte o doktorlar da kendilerini affettirmek için bu Covid bombasını patlatmışlar işte, biyo goya diyecekler e, ilacını biz bulduk, Covid ilacını. Aslında o Covid e, Covid'in o Covid ilacıyla zaten Covid bombası yapılıyor. Covid e, ilacı olmasa o Covid bombası da olmuyor. O olmuyormuş yani. Ondan sonra ben ne yapayım dedi, Almanca anlatayım size. Wir mischen dann irgendwelche Extrakte in unsere Biowaffe, damit wir dann äh, eine Lungenbulimie bei dem Körper vorweisen können. Da kriegt man halt Krämpfe an den Lungen und hat schlecht äh, Atemstörung. Und weil das Herz dann nicht regelmäßig äh, Sauerstoff ins Blut reinpumpt, kollabiert man dann und äh, atmen, atmet man falsch ein. Und da, das ist wie Lymphknotenkrebs, da wirst du hier die Hals zu oder ne bileyim öyle bir şeyler anlatıyordu işte doktor. Onları da yazdım. Bunlar bomba bomba atacaklarmış dedim.
Koy ondan sonra da desinler ki aa bak doktorlar kurtardı. E, melhemi buldular. üç yüz on bir örgütlü terörist. Terörist arıyorsanız hastanelere girmeniz lazım işte o. Ama doksan dörtteki e, İspanya'da yakalanan kişiler üzerine yani. Herkes değil. Yani ben e, kim üzerine konuşuyorum derseniz benim orada yakaladığım insanlar üzerine konuşuyorum. Genel açıda herkes söylemiyorum yani herkes böyle diye. Sırf orada yakaladığım şahıslar. Şimdi orada yakaladığım şahıslarda akıl var, mantık var. <clears throat> Beni gördüler, tanıdılar. Oo dediler, bu bizi ihbar edecek. O biz en iyisi ona karşı bir şey yapalım. İşte onu da yapma çabalarındalar da. Devlet de duysun, ona göre bir şeyler yapsın işte o adamlara karşı. Başka bir şey diyeceğim yok. Özgür Altop'a işte söyleyeyim, bence bu Serkan Çilesiz'le o, çünkü onlar hepsi bir, yani altı binlik bir terör örgütüydü. Hepsi biliyor yani kendi adamlarının ne yaptığını. İşte ben de yalnız başıma onları yakalamak istediğim için böyle zorluklarla karşı karşıya kalıyorum. Başka da diyeceğim yok.